İyi akşamlar. Yalnız Türkiye değil, dünya Çin'i konuşuyor. Çin'de Müslümanların yaşadığı Sincan bölgesinde çıkan olaylarda 140 Uygar Türk'ü hayatını kaybetti. Yaralıların sayısı ise 800'ü aştı. Gündemin ilk durağı Çin.
截止特比亚为首的近日通过要出点大事。
Burası Çin'in Uygur bölgesi Sincan, yani Doğu Türkistan.
7时左右，一些人在乌鲁木齐，部分群众武警受伤，多 名目前事态已经得到退。
Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'nin sokakları yanıyor. Milyonlarca Müslümanın yaşadığı Sincan bölgesinde Uygur vatandaşlar polisle çatıştı.
近日通 过互联网等多种渠道 煽动闹事，要勇敢一点，要出点大事。
Çatışmaların sonucu yüzlerce kişi hayatını kaybetti.
7月
Çin resmi haber ajansının verdiği bilgilere göre çatışmalar 25 Haziran'da bir fabrikada Uygurlar ve Han kökenli Çinliler arasında çıkan kavgayla başladı. Kavgada iki Uygur işçi Çinliler tarafından öldürüldü. Bunun üzerine Uygurlar Sincan'ın başkenti Urumçi sokaklarına döküldü.
塞拉亚专区洪都拉斯 联合政府 和塞拉亚专区驻机场军警发生 激烈冲突，一名男子在冲突
Polis Uygurların yaptığı gösteriye müdahale etti. Göstericiler dağılmayı reddedince çatışma çıktı. Gösteriler sırasında çok sayıda dükkan ve araba ateşe verildi.
截止到23时2，截止到23时30分，已造
Çin resmi ajansı ayrılıkçı Uygurların ayaklanma çıkardığını iddia etti.
在途中，洪都拉斯联合 政府拒绝 塞拉亚专区教塞拉亚一名 男子在冲突中头部中流者受伤。
Ancak Uygur kaynakları Çin polisinin gösteri yapanların üzerine hedef göstermeden ateş açtığını savunuyor.
冲突发生之后，
众和一名武警被杀害，及学校及景点
延长 晚间宵禁时间，从 原来的晚。
Çatışmalar sonucu resmi rakamlara göre 140 kişi hayatını kaybetti, 828 kişi de yaralandı.
造成多名无辜群众和一名武警为首 的世界维吾尔新 疆维吾尔自治区党委
Uygurlara göre ise ölü sayısı 1000'e ulaştı.
高严重暴力，截止 到23时严 重暴力犯罪事件。
Çin yönetimi olayların kontrol altına alındığını duyurdu. Görgü tanıkları ise bölgede tam bir sıkı yönetim uygulandığını belirtiyor.
据了解，多处猖狂的。
Sincan bölgesindeki olaylara Türkiye'de yaşayan Uygurlar ve sivil toplum kuruluşları da tepki gösterdi. Taksim'de toplanan binlerce kişi Çin'i protesto etti.
Çin'de yaşanan şiddet olaylarına Türkiye'den tepki yağdı. İçlerinde sivil toplum kuruluşu üyeleri ve çok sayıda Uygur asıllı Türk vatandaşının olduğu bir grup akşam saatlerinde Taksim'de gösteri düzenledi. Göstericiler olaylar nedeniyle Çin yönetimini kınayarak slogan attı.
Türk yurtudur, Müslüman yurtudur.
Göstericiler Çin'de Müslümanlara yapılan kötü muameleye son verilmesini istedi. Protestoya katılan kadınların gözyaşlarını tutamadıkları görüldü.
Grup adına yapılan basın açıklamasında olayların Çin yönetiminin Müslümanlara karşı uyguladığı baskıcı politikaların bir sonucu olduğu belirtildi.
Komünist Çin 1949 senesinde Doğu Türkistan'ı işgal ettikten sonra Türk toprağı, İslam toprağı olan sürekli olarak orada yaşayan 35 milyon Doğu Türkistanlı Türk'ü yok etmeye çalışmaktadır.
Basın açıklamasının ardından grup İstiklal Caddesi'nden Taksim Meydanı'na kadar yürüdü. Yürüyüşün ardından grup olaysız bir şekilde dağıldı.